Sevgili takipçilerim, çok teşekkür ederim güzel mesajlarınız için. Evet, dün biraz talihsiz bir gün geçirdik. Annem maskeden zehirlendi. Nasıl oldu size anlatacağım kısaca ama ben dün çok şey öğrendim. Çok değerli, çok kıymetli, hepimizin bilmesi gereken bilgiler edindim ve anladım ki bunu sizinle hemen paylaşmalıyım ki bizim başımıza gelen sizin de gelmesin. Dolayısıyla bir maske videosuyla daha karşınızdayım. Kısaca özet geçeceğim. Annem hafta sonu bir komşusuyla İstanbul'a şöyle bir saat uzaklıkta bir yere gittiler. Maskelerini de çıkarmamışlar yolda doğal olarak. Bir de dönüşü düşünün. Eve geldikten sonra fenalaşıyor, midesi bulanıyor. Arkadan kolları şişmeye başlıyor. Sabah kalkıyor daha kötü. Beni aradı. Şebnem, ben çok kötüyüm. Bir şey oldu bana, zehirlendi. Biz yemekten zehirlendi zannettik. Ben hemen gittim. Fotoğrafını çektim kollarının. Doktor arkadaşıma gönderdim. Bir de tabii günlerden pazar, ne yapacağımı da bilemedim. Neyse, bir ilaç bulduk nöbetçi eczaneden, verdik. Hafifledi. Ertesi günü gene gittim baktım. Gayet iyi görünüyordu. Sonra benden sonra dışarı çıkmış. Gene maskesini takmış ve fenalaşmış. Yani yarım saat sonra yolda, hem de yolda fenalaşmış. Eve gelmiş, gene midesi bulanıyor. Kabarmaya başlamamış çünkü bir ilaç içiyor galiba, o engelledi. Sonra dahası, hadi benim annemin diyelim ki alerjik bünyesi. İki kişiye daha vermişti maskeyi. Onlara sorduk. Onların da mide bulantısı olduğunu öğrendik. Dahası ben dün bunu paylaştıktan sonra o kadar çok hepinize tabii geri dönemedim. Mesela biraz önce geldi gene bir mesaj. Diyor ki kadıncağızın biri, aynı şeyi yaşıyorum. Kollarım şiş, bebeğim var, sarılamıyorum diyor. İnanamadım. Arkadaşlar, biz bu maskeyle daha uzunca zaman yaşayacağız ve anladım ki çok önemli bilgiler var. Bunu hepinize bir an önce paylaşayım. Ben dün Sağlık Bakanlığı'nı aradım. Hem şikayetçi oldum hem de bana anlattılar. Başka bilen insanlarla da konuştum. Bütün günüm bununla geçti. İyice de bir ders çalıştım ki size daha iyi anlatabileyim diye. Bu arada çok arayan arkadaşlarım oldu. Bunların arasından gazeteci olanlar da var. Hatta haberini de yapmak istediler sağ olsunlar. Onlarla da paylaştım bunu. Hemen uzatmayayım, başlayayım size anlatmaya. Evinizdeki maskelerin iyi mi kötü mü olduğunu anlamanız için bir test yapacaksınız. İstediğiniz yerden alın. Biz gayet güzel bir eczaneden aldık yani bunu. Merdiven altından almadık. Ve anladığım kadarıyla da kayıtlı bir maske ama işte alerji yaptı anneme. Bu düz bir beyaz maske. Bunu makasla ortadan ikiye kesiyorum. Şöyle, tamam mı? Biliyorsunuz biz 3 katlı maske kullanmak zorundayız. Bu da 3 katlı bir maske. Şimdi bunun ortasında bir kumaş var. Size göstereceğim. Şöyle tela gibi. Bakın şu. Tamam mı? Şimdi bunun adı Melt Blown. Melt Blown nedir? Filtresiz, yanmaz, en önemlisi gümüş iyonu içeren bir kumaş türü. İşte bu gümüş iyonu bizi Covid-19'dan koruyor. Bu çok önemli. Şimdi bunu yırtmaya çalışın, tamam mı? Bakın ne kadar kolay yırttım.
Bu maske kayıtlı bir maske, cerrahi bir maske ama içinde melt blown kumaş olup daha kalını olanlar var. Bunu da kullanabilirsiniz ama unutmayın, bu her türlü maske için geçerli. Eğer kalabalık bir yerdeyseniz, her gün otobüslere biniyorsanız, uzunca süre takmak zorundaysanız bundan iki tane takacaksınız. Bütün maskelerden, yani cerrahi maskelerden iki tane takmalısınız. Bu da bir diğer maske arkadaşlar. Bunu da ikiye bölüyorum. Ortasındaki kumaşı çıkarıyorum. Bakın bununki birazcık daha kalın. Görüyor musunuz? Şimdi bunu yırtmaya çalışacağım. Bakın zorlanıyorum. Evet, yırtılıyor ama çok daha zor yırtılıyor. İşte maskeler arasındaki fiyat farkının sebebi bu arkadaşlar. Yani bazı maskelerin filtreleri daha kalın olduğu için bu içindeki melt blown kumaşı daha kalın olunca böyle zor ayrılıyor. Bu da bizi daha fazla koruyor. Şimdi bu melt blown kumaş türü de ne yazık ki ülkemizde çok fazla üretilmiyor. Ben epey bir araştırma yaptım. Dolayısıyla o yüzden biraz daha pahalı bu maske türleri. Siz tabii bunları mümkün olduğunca, yani her gün işe gidip gelenleriniz var aranızda, saatlerce otobüste vakit geçirenleriniz var, alabileniniz var, alamayanınız var ama bunları bilin. Yani nasıl korunacağınızı bilin. Eğer bu maskeden iki tane üst üste takarsanız daha güvendesiniz. Bunu unutmayın. Şimdi bu arada ben işte WhatsApp'tan oradan buradan dün sürekli mesaj geliyor. Pek çok arkadaşımla konuşurken öğrendiklerimi de onunla paylaşıyorum. Bir şey daha var. Bunu aranızda bilenler vardır. Bir uygulama var TÜBİTAK'ın. Onu telefonunuza indiriyorsunuz. Maskenizi okutuyorsunuz ve size o maske kayıtlı mı yoksa merdiven altı mı anlıyorsunuz. Ben de dedim ki onlara, bu arada evdeki maskeleri tek tek ben incelemeye aldım. Onlarla işte cebelleşiyorum. Hemen uygulamayı da indirdim telefonuma. Şimdi onu da size göstereceğim. Bunu yaparken yapan iki arkadaşımın evinde sürekli kullandığı maske kayıtlı çıkmadı. Düşünebiliyor musunuz? Yani dün o kadar çok şey öğrenip o kadar çok dehşete kapıldım ki arkadaşlar. Yani bunları bilmemiz gerekiyor. Bakın uygulama bu, UTS. Tamam mı? Bunu indiriyorsunuz, altında yazıyor. Kamerayla tara, elle sorgula. Şimdi şu maske kutusu var ya, şu, bunu burasında barkod var. Ben şimdi bunu tarayacağım, tamam mı? Bakın. Taradım ve böyle bilgiler çıktı. Galiba parlıyor ve ters, ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Burada bakın ne diyor? Durum bilgilerinde durum kayıtlı yazıyor şurada, tamam mı?
Bu kayıtlı bir maske. Dolayısıyla kendinizi böyle güvenceye alabilirsiniz. Ben sordum gazeteci arkadaşlarıma ve başkalarına, o kadar çok insanla konuştum ki dün, ne kadar yetkili varsa hepsiyle konuştum, size söyleyeyim. Dedim ki bunun haberi yapılmadı mı daha önce? Yapılmış ama ne zaman yapılmış biliyor musunuz? Daha Covid-19 başlamadan önce yapılmış. Kozmetik firmaları için yapılmış. Yani herhangi bir aldığınız kozmetik malın barkodunu okutuyorsunuz, merdiven altı mı değil mi anlıyorsunuz. Sonra hayatımıza Covid-19 girdikten sonra maskeler için de aynı uygulama kullanılmaya başlandı. Bunu bilin, bu aplikasyonu, bu uygulamayı telefonunuza indirin ve elinizde başka şeylerinize, kozmetik ürünlerinizi de yapabilirsiniz. Aldığınız maskeleri yine de buradan bir check edin, bir kontrol edin, kayıtlı mı değil mi diye kontrol edin. Kaldı ki benim iki tane arkadaşım ve bunlardan biri de gazeteci, <laughs> evindeki maske, aylardır kullandığı maske kayıtlı değildi. Gerçekten çok değerli bilgiler. Biz bu maskeyle daha çok uzun zaman geçireceğiz, öyle görünüyor. Mümkün olduğunca bu bilgileri aklınızda tutun. Bunlar gerçekten çok değerli ve önemli bilgiler. Ben de başıma geldikten sonra öğrendim. Yani melt blown kumaşı nereden bilirim, ne yaparım? Yani bir maske kutusunun üstünde bunlar yazmıyordu. Ama başıma gelince hepsini öğrendim. Sizin de başınıza gelmesin. Çok dikkatli davranın. Sakın maskesiz dışarı çıkarmayın ama nasıl maske kullanacağınızı size anlattım. Bunu yaptıktan sonra mümkün olduğunca zaten korunmuş oluyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Maskenizi takın, mesafenizi koruyun. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.